Ortam, bitkiler, bitkisel materyallerin ortam yaratma gücü. Anime, şu anda Uzak Asya'da, Japonya'da bir noktada bulunuyormuş gibi hissetmek insanın kafasını farklı yerlere taşır. Gördüğünüz, dijitalde gördüğünüz, sosyal ortamda veya sosyal medyada görmüş olduğunuz bu alanların bu şekilde tasarlanarak insanların gözlerinin önüne serilerek kafalarının açılması çok mümkün. Su geçişleri, Türk kültüründe de çok fazla kullanılan, Uzak Asya kültüründe de çok fazla kullanılan bu hareketlilik, bitkilerle suyun ve taşların bu kombinasyonu, ahengi hem sizin ekrandan gördüğünüz hem de şu anda gözünüzde gördüğünüz şeyi birleştiriyor olmak pozitif sonuçlardan başka herhangi bir şey yaratmayacak oluşumlar. Bunları çok değerli buluyorum. Bunları yapanları tebrik ediyorum. Başkalaşmış kayaçların, farklı su geçişlerinin ve bitki örtüsünün bu şekilde harmanlanması kişileri, gençleri, yetişkinleri, herkesin o noktadaki fotoğraftan bir şey alıp kendinde bulabilmesi, kısa bir an bile olsa o anını güzelleştirmesi bence paha biçilemez. Harika bir ortam.